Bu mix programı ilk açıldığında 40 dereceyle sabah sipariş ettim. Sabah bir uyandım, evde su yok. Müzik olarak ne açalım biliyor musunuz? Bir de böyle dolap kapaklarını falan temizleyeceğiz. Ya böyle saçımı toplamak da benim başımı acayip ağrıtıyor. O yüzden hiç toplamak istemiyorum. Aslında bu fırın temizliği için kullandığım spreyi eldivenle <laughs> kullanmak gerekiyor ama evde eldiven yok. Bakın bayağı bir çözüldü yani. Evet, çamaşır suyu. Evet arkadaşlarım, salonla işimiz de bitti. Gerçekten. Herkese günaydın arkadaşlar. Uyandığım gibi vlog çekmeye başladım. Bugün yine benimle bir gün vlog çekeceğiz beraber. Kahvaltı hazırlayayım kendime. Ne hazırlayacağımı da bilmiyorum. Allah'tan ekmek var. Ekmek kızar, böyle üzerine tereyağı bal süreyim diye yattım gece. <laughs> Gece öyle düşünerek yattım ama tost yapacağım. Yumurta haşlayacağım. Domates, salatalık, peynir, zeytin yeter zaten. Kendimi toparlayıp geri döndüm. Üstümü değiştirdim. Daha doğrusu pijamalarımı değiştirdim. Saçımı falan bir düzelttim. Akşamdan örmüştüm. Örgümü açtım. Şu anlık iyi görünüyor. Çok hafif de size iyi görünecek kadar <laughs> makyaj yaptım. Normalde makyaj yapma planım yoktu bugün çünkü temizlik yapacağız ama hani böyle çok solgun görmenizi istemiyorum beni. Çünkü hava zaten gri, kasvetli. Onun üzerine evde gri oluyor. Bu sefer ben de solgun görünüyorum. Hafiften böyle biraz renk vermek istedim yani yüzüme. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlarım? Şu koltukların yastık yüzlerini bir sökeceğiz. Sonrasında da mutfağa giriş. Şimdi şu koltuk yüzlerini çıkarmaya başlayacağım da onun öncesinde televizyonu açtım ve yine Gelinim Mutfakta programına denk geldim. Ya inanılmaz cringe bir program ama çok enteresan bir şekilde izlemeden de duramıyorsunuz. Ya bir başladım mı o kayınvalidelerin gelinlere verdiği puanları gerçekten merak ediyorsunuz yani. Korkunç bir şey. Gökhan iyi ki evden çalışıyor. Eğer evden çalışmıyor olsaydı büyük ihtimalle ben bunların esiri olabilirdim. Yani dikkatim dağılıyor. Mesela şu an kavga <laughs> ediyorlar. Gelin kaynana birbiriyle kavga ediyor yani televizyon karşısında. Gerçekmişçesine izliyor. Çok saçma. Neyse, kapatıyorum. Müzik açacağım şimdi telefondan ve şunları çıkartmaya başlayacağım. Müzik olarak ne açalım biliyor musunuz? Son zamanlarda şu gruba taktım. Grup değil pardon, bu Anıl Durmuş isimli birisi var. Şu şarkıları çok güzel. Şu an telif yiyeceğim için size açamıyorum ama ne açtığımı size kısık sesle göstermeye çalışacağım. Instagram'da paylaşıyorum ben zaten neler dinlediğimi genelde. Eğer merak ediyorsanız Instagram tarafındaki story sabitleme kısımları var ya, oraya şarkıları sabitledim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi ben işime başlıyorum.
Evet, şimdi bunların hepsini çamaşır makinesinde 30 derecede yıkayalım. 3 senedir kullanıyoruz biz bu koltuk yüzlerini arkadaşlarım. Ve 3 senedir 30 derecede bizim çamaşır makinesinde mix diye bir seçenek var. 1 saatlik program. Yıkıyorum, hiçbir şey olmadı. Koyu renk olduğu için ilk aldığım zaman annemler bayağı bir korkmuşlardı. Hani bunu yıkadığın zaman rengi akabilir diye. Biraz da kullandığınız deterjanla alakalı, bir de makinede hani yıkamayı tercih ettiğiniz ısı oranıyla da alakalı. Mesela 30 derece renklilere hiçbir zarar vermiyor. Bunları yıkadığım zaman da genelde farklı çamaşırda karıştırmıyorum arkadaşlar. Sadece bunları yıkıyorum. Sıkma devrini de en yükseğe ayarlıyor zaten bu mix programı. O yüzden çıktığında neredeyse kuru gibi oluyor. Hemen koltukların üzerine yayıyorum. Pencereyi açıyorum. Bir saat içinde kuruyorlar. Sonra da zaten geçiriyorum. Zaten çıkartması da çok kolay. Gördüğünüz koltuk minderlerimi. Takması da aynı şekilde çok kolay oluyor. Zaten biz bu koltuk takımını da 6 ayda falan seçtik. Çünkü bütün vaktimizi salonda geçireceğimizi bildiğimiz için Gökhan'la 6 aya yakın aradık. Enza'da bulduk. Çok güzel. Hala da satılıyor bu arada. Bakabilirsiniz. Sanırım koleksiyonun adı MyFair'dı. Biz tabii kendimiz seçtik. Modüllerini falan kendimiz eklettik. Siz farklı modüllerde de oluşturabiliyorsunuz. Mesela salonunuz küçükse sadece bir L şeklinde ya da köşe şeklinde de yaptırabiliyorsunuz. O yönüyle çok güzel bir koleksiyon bence. Yumuşatıcı olarak da Yumoş'un bu orkideli yumuşatıcısını kullanacağım. Bu tarz böyle nevresim, işte koltuk yüzü, perdeler gibi uzun aralıklarla yıkadığım şeyleri genelde Yumoş'un şu orkideli yumuşatıcısıyla yıkıyorum. Mesela diğerlerine daha farklı yumuşatıcılar kullanıyorum ama bu tarz şeylerde önceliğim hep Yumoş çünkü kokusu gerçekten çok kalıcı oluyor. Bu mix programı ilk açıldığında 40 dereceyle açılıyor. Ben bunu 30 dereceye düşürdüm. Dakikası da azalmış oldu böylece. Şimdi başlatıyorum. Şimdi bir saat boyunca o yıkanırken mutfağa başlayalım. Mutfağım o kadar dağınık ki korkunç bir durumda. Şurada sularım var. Sabah sipariş ettim. Sabah bir uyandım, evde su yok. Önce bir suları yerine yerleştirmem lazım. Böyle ayak altında kalmasınlar. Birisi falan gelir. Ayıp olur yani. Suları yerleştirdik. Şimdi sıra şu mutfağı toparlamakta. Korkunç görünüyor ya. Bir an önce toplamak istiyorum.
Bir de böyle dolap kapaklarını falan temizleyeceğiz. Bakın şuralarda böyle buhar lekeleri olmuş. Onları falan bir temizlemem lazım. Şu kulplarda bir takım lekeler var. Yani beni çok iş bekliyor. Önce bir şu tezgah kalabalığını bir toplayayım, sonra başlayalım. Sallama çay almıştım. Gökhan yok ya bu hafta. Sabahları çay demlemiyorum tek başıma olduğum için. Saçma oluyor yani, boşa gidiyor bir demlik çay. O yüzden kendime bunu aldım. Zaten bazen çay yapmaya üşendiğimde de işime yarıyor yani. Açık saçla bu işi yapmam mümkün değil. O yüzden saçlarımı şöyle bir gelişi güzel toplayacağım ya. Ya böyle saçımı toplamak da benim başımı acayip ağrıtıyor. O yüzden hiç toplamak istemiyorum. Şuraya patates çıkarmıştım akşam yapmak için. Ama yapamayacağım gibi duruyor. Çünkü Gökhan yine geç gelecekmiş. O yüzden kendime göre farklı bir şeyler yapacağım. Burada ıhlamur var. Annem almıştı bana bir yerden, yani köyden bir yerden, <laughs> nereden olduğunu bilmiyorum, getirmişti. Dün akşam hatta içtim. Bir tane yaptım ama bunun artık esansı kaybolmaya başladı. O yüzden çöpe atacağım. Bugün yeni demleyeceğim. Hafiften bir kırgınlığımız var Gökhan'la. Yani Gökhan daha ağır grip oldu da ben o kadar olmadım. Bu arada lavabom da tıkanmış. Ona da bir lavabo açıcı dökmem gerekiyor. Sabah yumurta kaynattığım tencerenin içerisindeki suyu da atmayacağım. Çekim odamdaki çiçeğimi suluyorum bununla genelde. Haftada bir falan. Bu arada Egg Timer da inanılmaz güzel, biliyor musunuz? Tam istediğim gibi yumurta yapmamı sağlıyor. Bunun da aşağıya linkini bırakacağım, mutlaka bakın. Şimdi şuradakilerin hepsini şu masaya alacağım ve burayı bayağı böyle bol suyla ve şu Asperox'la, Asperox nerede? Salonda galiba, onunla bir temizleyeceğim. Tezgahı bitirdim arkadaşlar. Dip köşe bayağı bir temizledim. Ocağı da biraz temizledim ama ocağı çok detay temizlemedim açıkçası. Onu yarın yaparım çünkü yarın yemek falan yapacağım. Bu tarafı biraz üstün körü bıraktım yarın daha detaylı temizlerim diye. Çünkü şu an şu dolap üstleri önceliğim benim. Onları temizlemem lazım. Sandalyeye çıkacağım ve hepsini Asperox sarı güçle temizleyeceğim. Kameranın açısını umarım güzel ayarlayabilmişimdir. Yamuk durmuyorum. Yine dolap kapaklarında bu Asperox sarı güçle temizleyeceğim.
Evet, bütün dolap kapaklarını sildim. Önce Asperox'la ve şu bezle. Sonra temiz bir bezle de duruladım yani. Yine aynı şekilde <laughs> duru bir bezle duruladım. Konuşamıyorum yorgunluktan. Neyse. Yani siz benim demek istediğim şeyi anladınız. Önce sildim, sonra duruladım. Şimdi geldik asıl meselemize, yani fırınımıza. Ya şu kapak çıkıyor normalde bizim. Biz bunu hatta çıktığı için almıştık bu serisini. Ama ben nasıl çıkartılıyor inanın bilmiyorum. Gökhan biliyor. Gökhan da olmadığı için kapağını çıkartmadan yapacağız işimizi. Dolap kapakları da beklediğim kadar kirli değildi bu arada. 2-3 aydır silmiyor olabilirim bu kapakları ben ya. Yani yazdan bu yana silmedim. Evet, en son tatilden geldikten sonra yapmıştım. Tabii Temmuz muydu neydi? Bayağı oluyor. Şuraları şöyle bir sudan geçireyim, <laughs> bezden geçireyim de. İşte siyah fırın almak pişmanlıktır. Bunu bir kere daha söylemiştim size. Tekrardan söylüyorum. Aklınızda olsun arkadaşlarım. Çok sık temizlik yapıyorsanız, temizlik yapmayı seviyorsanız okey, önden buyurun ama benim gibi aranız hiç yoksa gerçekten eziyet haline geliyor. Şimdi önce bir şuralar çözülmüş mü iyice bir bakalım. Şu fırçayla bir üzerinden geçeceğim. Ay, mikrofonum açık mı? Açık, evet. Güzel çözülmüş gibi duruyorlar. Ufak tefek sanki inatçı lekeler var gibi ama bunu duruladıktan sonra öğreneceğiz. Çok etkiliymiş gerçekten bu fırın spreyi. Bende şey vardı. Amway'in bir fırın temizliği için kullanılan bir ürünü vardı. Yani o bu kadar hızlı çözmemişti açıkçası. Bakın bayağı bir çözüldü yani. Şu araya bir giremedim. Oraya girmek için uğraşacağım. Orayı da bir iyice fırçalayacağım. Sonra bir sudan geçireceğim burayı. Kalan lekeler için de yağ sökücü falan kullanırım büyük ihtimalle. Çünkü ufak tefek lekeler kaldı. Aslında bu fırın temizliği için kullandığım spreyi eldivenle <laughs> kullanmak gerekiyor ama evde eldiven yok. O yüzden öyle bezle falan idare edeceğim. Şu aşağıda birikmiş olan suyu bayağı emici bir mikrofiber bezle aldım. Şimdi şununla bir bütün sabunu almaya çalışacağım. Eğer olmazsa böyle bir su dökmek <laughs> istiyorum fırına. Ama fırınımı bozabilirim de. Temizlik ne zor, ne saçma bir şey ya. Hiç sevmiyorum arkadaşlar. Gerçekten tertemiz olmuş. O kadar güzel bir ürünmüş ki şu anda bayıldım. Gökhan gelsin, alnından öpeceğim <laughs> bana bu temizleyiciyi aldığı için. Siz olun arkadaşlar, çeyiz falan düzüyorsanız eğer ya da fırın alacaksanız ya da fırınınızı değiştirecekseniz her şey olabilir. İçi böyle açık gri almayın. Çünkü bütün kirin varını yoğunu her şeyini gösteriyor. Çok rahatsız edici bir şey. Ben sürekli fırın temizlemek zorunda kalıyorum. Tabii siyah fırın aldığınızda o da bu kadar kirlenecek. Problem kirlenmesi değil. Problem kirin çok fazla görünür olması.
Evet arkadaşlarım, işin zor kısmını hallettim. Tertemiz oldu. Bakın yani mis gibi oldu. Bayağı bir <laughs> yoruldum ya. Kolum ağrıdı biliyor musunuz? Onları böyle çıkartacağım falan derken aslında asıl beni yoran şey şu kapağı çıkartamıyor olmam. Şu kapağı bir çıkarsaydım hemen hızlıca halledecektim. Şimdi hemen şu tezgahı da bir düzenleyeyim. Ondan sonra bir yorgunluk kahvesi içeyim. Aşırı yoruldum. Şu üründen de bahsetmek istiyorum. Ben Trendyol'dan almıştım evlendiğim ilk zamanlarda. Bulursam aşağıya linkini bırakacağım. Hiç koku yapmayan çok güzel bir tezgahlık. Böyle plastik. Hemen şu şekilde yapıp yıkayabiliyorsunuz. Bulaşık makinesine atıp yıkayabilirsiniz aynı zamanda. Bezlerimi de şöyle yıkıyorum ben. Şunun içerisine koyuyorum üçünü de. Sonra üzerlerinden çamaşır suyu geçiyorum. Çamaşır suyuyla biraz bekliyorlar. Ondan sonra üzerine kaynar suyu eklediğimde bana göre temizlenmiş oluyor. Çamaşır suyu olarak Benri'nin bu çamaşır suyunu kullanacağım. Fena bir ürün değil. Lavaboya da biraz çamaşır suyu dökeyim. Şu fırın tepsilerimi de yerleştireceğim. 2 tane var. Bir bu da hem balık hem patates kızartmak için kullandığım tavam benim. Şu bizim Nescafe'miz her zaman gözümüzün önünde durur. Şu bal, şu benim filtre kahvem. Bunu da yine buraya koyuyoruz. Gökhan'ın filtre kahveyle çok arası yok. Ben seviyorum. Ve benim bağımlısı olduğum ikisi bir arada. O da hep burada başucumuzda durur. Evet, çamaşır suyu koyduğum bezlerin üzerine de bu kaynar suyu ilave edeceğim. Ve mutfakta işim bugünlük bitecek ama mutfak işi hiçbir zaman bitmez, bilenler bilir. Şu fırın temizleyicisini de alt tezgaha koyacağım. Burada durmasına gerek yok. Yani ne olur ne olmaz akar, <laughs> işte mutfak dolaplarına zarar verir diye de altına şöyle bir kase koydum. Öyle kaldıracağım. İşte ben de böyle ödlek bir kızım arkadaşlar. Risk alamıyorum. Şunu da atacağım artık. Dibinde çok azıcık kalmış. Kıvamı falan bir garip olmuş. Amway'in Oven Cleaner isimli ürünü. Yani açıkçası bunu da kullandım ben. Yani hakkını yiyemem. Neredeyse bir senedir falan fırınımı bununla temizliyorum. Çöpe atacağım. Ama bitenler videolarında da bahsedebilirim. Çok emin değilim. Asperox'tan da gerçekten çok memnun kaldım arkadaşlar. Bakın zaten hani her yerde <laughs> kullandığım için bitti. Salondaki sehpayı bile bununla temizliyorum. Yani bu da gerçekten çok başarılı bir ürünmüş. Hatta bu ürünü aldığım market videosundan sonra birkaçınız bana yazdı. Çok başarılı o ürün, pişman olmazsın diye. Mavisini de önerdiniz. Geçtiğimiz hafta sonu market alışverişinde mavisini de aldım. Onu da banyoda bir ara kullanacağım. Bir ara ama. Evet, bugünlük mutfak işimiz bitti. Şimdi salonu toparlamam lazım. Gideyim bir çamaşır makinesine bakayım, çamaşırlar çıkmış mı? Bir saat oluyordur burayı temizlemeye başlayalı.
Çamaşır makinesi bitmek üzeredir. Çıktıysa eğer onları çıkartayım, kurutayım. Sonrasında da artık bakacağız. Evet arkadaşlarım, salonda şöyle garip bir durum var. İlk olarak mutfağı temizledikten hemen sonra zaten çamaşır makinesi bitti. Onların hepsini şuraya bir serdim. 2 saat falan oluyor buraya sereli. Cam da açıktı. Camın yarattığı havayla, zaten havada serin olduğu için rüzgarla beraber bunlar kurudu. Nemli bile değiller yani, şu an bayağı bir kurudular. Planlarda da biraz değişiklik oldu. Gökhan geç geleceğini söylemişti. Arkadaşlarıyla planı iptal olmuş. Erken gelecekmiş. Ben de temizlik yaptım falan deyince o zaman yemekle uğraşmayalım, dışarı çıkalım dedi. Ben de hızlıca bir makyaj yapmaya karar verdim. Sonra dedim ki bunun videosunu neden <laughs> çekmiyorum? O yüzden şuraya şöyle bir ortam kurdum. Bayağı garip bir gün oldu <laughs> yani, makyajım falan da güzel oldu. Ha. Hızlı yaptım bayağı bir ama hoşuma gitti yani. Kışlık bir makyaj oldu böyle toprak tonlarında. Neyse, ne diyordum? Yorgun bir günün ardından akşam dışarı çıkmak gerçekten iyi gelecek. Ama benim böyle aniden plan değişikliği olduğunda kafam falan karışıyor. Ne yapacağımı şaşırıyorum. Şimdi kafamı bir toparlayıp hızlıca şu yastık yüzlerini geçirip sonra şurayı toplayıp sonra Gökhan'ı beklemeye <laughs> başlamam lazım. Çünkü burasını böyle bırakırsam eğer geç saat geliriz eve ve ben bunları geçirmeye üşenirim. Yarın sabaha kalır. Sabaha da kalsın istemiyorum çünkü yarın çok fazla edit işim var. Evet arkadaşlarım, salonla işimiz de bitti. Gerçekten şu <laughs> görüntü beni şu an çok mutlu ediyor. Mis gibi de kokuyor salon. Keşke bu kokuyu size gönderebilsem ama aranızda Yumoş'un orkideli yumuşatıcısını kullanan varsa tahmin edecektir. Gökhan gelmiş aşağıda ve <laughs> kendimi şu anda çok yorgun hissediyorum. Yemek yemem lazım. Enerjim düştü. Kaç saat oldu yani yemek yemeyeli. Gün içinde böyle temizliğe falan abanınca yemek yemeyi unuttum ben. Hiçbir şey de atıştırmadım. Sadece 2 tane kahveyle duruyorum. <laughs> Yani o derece kötü durumdayım. Dışarıda da video çekecektim ama kameranın şarjı bitmek üzere. Bugün bütün gün video çektiğim için kamerayı 2 defa şarj etmek durumunda kaldım ve şu an yine bitiyor. Ayrıca araya da makyaj videosu sıkıştırınca hiç dayanmadı yani. Başka zaman çekerim artık dışarıda Gökhan'la vlog. Sizleri çok ama çok seviyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Videomdan ayrılmadan önce kanalıma abone olursanız, bildirim zilini açarsanız ve videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan takip ederseniz çok ama çok mutlu olurum. Öpüyorum.